Değerli Aydınlılar, sevgili basın mensupları, hemen sizlerle paylaşmak istediğim bir ihale var ki bu sadece komik ihalelerden bir tanesi. on dokuz on iki iki bin on üç tarihinde bir doğrudan alım gerçekleşiyor. Doğrudan alım yirmi birinci maddenin F fıkrasına göre acil ihtiyaçlardan kaynaklanan kamu ihale kanununa tabi olmayan alımdır ve iki bin on üç itibariyle toplam yüz yetmiş milyar liraya kadar üçlü teklif almak usulüyle alım yapılabilir. Şimdi size çok tartışılacak olan bu alımın gerekçesini okuyorum. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dördüncü maddesi kapsamında Aydın ilimizde aşırı soğuk kış şartlarında vatandaşlarımızın zorlu ve ölümcül donma riski altında kalmamaları, soğuk algınlığı, grip ve benzeri hastalıklardan korunmaları amacıyla belediyemizin hizmet sınırları dahilinde yaşayan vatandaşlarımıza acil olarak dağıtılmak üzere dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu yirmi bir Taksim F maddesi hükümlerine göre pazarlık usulü ile pola, bere ve atkı takımı satın alınması için acilen ihale yapılması gerekmektedir. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun yirmi birinci maddesinin F bendi gereğince pazarlık usulü ile icra edilecektir. Tahir Olçum Özel Kalem Müdür Vekili on iki on iki iki bin on üç. Bu karar metnini basın mensuplarına dağıtabiliriz. Şimdi buradan belediyeden, belediyeden devleti bizi duysun, takip etsin. Sayın Çerçioğlu'na sesleniyorum. Acaba hangi meteorolojik veriler Aydın'da halkın donma tehlikesi yaşayacağını öngörmüştür? Halkın donma tehlikesi geçireceği gerekçesiyle acil olarak ihaleye çıkan, doğrudan alıma başvuran Sayın Çerçioğlu'na ben meteorolojik verileri veriyorum. on iki on iki iki bin on üç tarihi dahil Aralık ayı içerisinde en düşük görülen soğukluk eksi bir buçuk derecedir.
Bir canlının, bir insanın donma tehlikesi geçirebilmesi için en az eksi on beş yirmi derecelerde hareketsiz belli bir saat kalması lazım. Şimdi hangi gerekçeyle bu meteorolojik veriler acaba Çerçioğlu hiç araştırmadan bu gerekçeyle
Haydi Aydın, büyük Aydın için.
İşte böyle komik duruma da düşer insanlar bazen. Dolayısıyla gelecek öngörülerde de meteorolojinin önümüzdeki bir hafta dahilinde bile eksi derece yoktur. Dolayısıyla şimdi sizlerle paylaşacağım bu ikinci safhası olacak olan daha önemli bir konuya geleceğim. Bu Aydın Belediyesi'nin vatandaşın donma tehlikesine karşı ihaleye çıktığı parçalardan bir tanesi. Koruyucu. Bu beresi, bu da atkı. Yani donma tehlikesine karşı vatandaşa alınanlar bunlar. Ve bunlar ne yapıyor? yirmi bir F'ye göre yüz yetmiş bin liranın üstüne çıkılamıyor ya,
Aynı gün, aynı saatte iki doğrudan alım yapılıyor. Biraz tatmin etmek lazım tabii yandaşları. Birincisinde otuz bin adet polar bere ve atkı takımı karşılığında ödenen yüz elli üç bin dokuz yüz lira. İkincisinde bölünmesi lazım paranın. İkincisinde fular satın alınması altmış beş bin adet, ödenen para yüz on beş bin sekiz yüz otuz lira. Eğer ikisi bir arada yapılsa güçlü teklif almak istediğine bu satın almayı verebilmek yerine ihaleye çıkmak zorunda ve ihalenin açık ekstreyle gerçekleşmesi ve ihaleye belki yandaşın dışında birini alması mümkün. Daha ucuz maliyetli olması mümkün. Ama ikiye bölünerek bu satın almalar, şu üç parça ikiye bölünerek, bu üç parça ikiye bölünerek doğrudan almak usulüyle kendi yandaşından alınması temin edilmiştir. Şimdi Sayın Belediye Başkanı, buradan gür sesle haykırıyorum.
Bu üçlü teklif satın alması yoluyla bu işi alan firmanın akrabasının veya eşinin sizin parti belediye meclis üyeliğinde veya belediye çalışanı olması mümkün mü? Lütfen bunu açıklasın. Bunu hangi firma gerçekleştirmiştir? Bu firmanın sahipleri kimlerdir? İki. Sayın Çerçioğlu'nun dağıttığı Aydın Belediyesi değil, kendi ismine aynı ürünlerin başka renkli çeşitleri vardır. Gene aynı fular, rengi değişik. Bu defa Özlem Çerçioğlu yazıyor üzerinde. Aynı bere, rengi değişik, Özlem Çerçioğlu yazıyor üzerinde. Aynı kaşkol, rengi değişik, Özlem Çerçioğlu yazıyor üzerinde. Ve bunların standart olarak da aynı standartlarda olduğunu paylaşmak zorundayım. Şimdi ikinci soru. Sayın Çerçioğlu, bu kendi adını taşıyan ürünlerin parasını acaba bu firmaya belediyeden mi ödemiştir? Kendi cebinden mi ödemiştir? Veya ihaleye alan firma bunu Sayın Çerçioğlu'na üçlü teklif almanın karşılığında bir eşantiyon olarak mı yapmıştır? Bunu buradan Gelir İdaresi Başkanı Sayın Mesut Yılmaz'a sesleniyorum. Daha bugünden itibaren belediyenin kestiği faturayla bu firmanın o tarihlerde Sayın Çerçioğlu'na ait üretilen bu mallar faturalandırılmıştır. Bu faturaların parası Sayın Çerçioğlu'nun banka hesaplarından faturanın karşılığı olarak giriş yapmış mıdır firmanın hesabına? Buradan bir kamu görevlisi olarak kamu sorumluluğu içerisinde bunun hemen harekete geçilerek temin edilmesini istiyorum. Çünkü önümüzde seçim vardır. Sayın Belediye Başkanı seçimlerde adaydır ve Sayın, Sayın Belediye Başkanı bunlarla ilgili bir zan altındadır.